Hello sevgili ikizler. Evet, bu hafta yirmi altı Ocak'ta Neptün sizin on birinci evinize geçiyor ve on üç yıl bu evde kalacak. Satürn de on dört Şubat'tan sonra sizin on birinci evinize geçiyor ve Nisan iki bin yirmi sekize kadar bu evde kalacak ve yirmi Şubat'ta Satürn ve Neptün birlikte hareket edecekler ve etkisini çok güçlü bir şekilde gösterecek. Şimdi on birinci ev neydi? Sosyal çevre, arkadaşlıklar ve hayaller, hedeflerle ilgili, projelerle ilgili bir evdi. Şimdi Neptün burada ne yapacak? Kim sizin arkadaşınız, kim değil? Evet, gerçek olmayanlar Satürn sayesinde eleneceklerdir. Bunları ayırt etmende yardım edeceksiniz Satürn. Sadece kadersel olan kişiler seninle kalacak. Yani az insan doğru insan diyebiliriz senin için. Yani kim gerçek dost, kim değil, bunu mutlaka göreceksin bu süreç boyunca. Ve hayallerin, hedeflerini gerçekleştirmen için evet Neptün hayal kur diyecek ama Satürn mutlaka gerçekleştirmen için sana destek verecek. Evet, eksik olduğun konular ne ise Satürn zorlayacak, engeller çıkaracak ama mutlaka seni güçlendirecek ve Nisan iki bin yirmi sekizden sonra ödülünü verip gidecek ve düşünsene hayallerin, hedeflerin gerçekleşecek senin Nisan iki bin yirmi sekize kadar sevgili ikizler. Şimdi bir Şubat'ta bir dolunayımız var. Sizin üçüncü evinizde. Çok önemli arkadaşlar. Ha, bu arada on birinci evle ilgili konular iki bin yirmi beşte Mayıs ve Ekim ayı arasında ipucu verdi. Bir düşünün derim ben size. Evet, Şubat, bir Şubat Dolunay üçüncü evinize çok önemli. Neden? Çünkü Ağustos ayındaki güneş tutulması da sizin üçüncü evinizde. Şimdi dolunaylar bitişler ve kapanışlar demektir. Bazı konuların netleşmesidir. Şimdi öyle güzel geçirin ki, çünkü bir sene etkili olacak. Güneş tutulması Ağustos'taki düşünsenize ne kadar önemli. Ama sizin dokuzuncu ev de çok önemli. on yedi Şubat'taki zaten üç ve dokuz karşılıklı evlerdir. üçüncü ve dokuzuncu evle ilgili konular bu bir seneye yayılacak. Çok güzel. Ama dolunaylar işte gerginlik enerjisi verir. Ama bu sefer ekstra gerileceğiz. Neden? Etkisinde hafta başından itibaren hissetmeye başlayacağız. Neden? Çünkü Uranüs'ün kare açıları var. Diğer gökyüzündeki gezegenlerde hem çok yoğun hem de sert açılar var. Ve aynı zamanda aynı gün bir Şubat'ta Uranüs de ileri hareketini başlıyor ve sizin on ikinci evinizde hareket ediyor ve Uranüs ani, beklenmedik gelişmeler demektir. Bu enerjileri temsil eder Uranüs. Yani arkadaşlar mutlaka tedbirli oluyorsunuz ve önlemini alıyorsunuz bu ani beklenmedik sürpriz gelişmelere karşı. Şimdi üçüncü ev neydi? En önemlisi evet kararlarla ilgilidir. Sizin bazı kararlarınız var. Bazı kararlar alacaksınız çok ciddi ve bunları insanlara duyuracaksınız. Bir kere fikir demektir, zihin demektir. Yani bazı kafa karışıklıklarınız var ve bunlar mutlaka neticelenecektir. Ve dokuzuncu evle de ilgili olduğu için, karşıt olduğu için dokuzuncu evde uzaklar, uzaklar ve uzaktaki kişilerle de ilgilidir. Mutlaka bir kapanış söz konusudur. Bazı beklenmedik ani gelişmeler olabilir uzaktaki konular ve kişilerle ilgili. Şimdi üçüncü ev aynı zamanda sizin yakın çevrenizde. Her gün iletişimde bulunduğunuz kişilerle ilgili. Kardeşleriniz, komşularınız, yakın akrabalarınız, kardeş gibi gördüğünüz arkadaşlarınız, lise dönemine kadar olan arkadaşlarınızdır. Onlarla yine bazı konular vardır, sonuçlanır, netleşir. Bazı kapanışlar olabilir. Bu kapanışlar da bazı aranızda anlaşmazlıklar da var ise görüşmeme kararı da alabilirsiniz. Bu yakın çevrenizdeki kişilerle ilgili olarak arkadaşlar. Ama mutlaka önlemini alıyorsunuz. Bence çok güzel bir şekilde geçiriyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bir seneye yayılıyor. Kardeşlerle aranızın bozulmasını istemeyiz, değil mi? Belki de o kişiler uzaktadır. Ama mutlaka hallediyorsunuz siz zekanızı sevgili ikizler. Evet. Ne demekti? Meslek olarak da basın, yayın, sosyal medya, içerik, eğitim, satış, pazarlama, ticari konular. Böyle bir mesleğiniz varsa yine bir kapanışı temsil eder. Bazı konular sonuçlanır. Ya da buradaki kişilerle ilgili yine görüşmeme kararları da olabilir, tamam mı? Ve yine iletişim cihazları demektir ya da ulaşım aracıyla ilgili ama alım satımıyla ilgilidir, sonuçlanır, biter ve ne olur çok dikkat ediyorsunuz. Trafikte tartışmalara girmiyorsunuz. Haklı da olsanız, haksız da olsanız trafikte tartışma yok, tamam mı sevgili ikizler? Evet, üçüncü ev neydi? İletişim, her türlü iletişime çok dikkat ediyorsunuz. Çünkü iletişim söz konusu olduğu için, dolunayda kapanış olduğu için sözlerimize dikkat ediyoruz. Ne kadar az konuşursak o kadar iyi bu dönem. Evet, bakalım, kaçırmayalım. Evet, sizi dokuzuncu evle ilgili olduğu için sizin yüksek idealleriniz ve hedefleriniz var ve sizi aşağıya çeken kimse hayatınızda tutmak istemeyeceksiniz siz bu dönem. Ama mesafe koyun ya, hayatınızdan çıkarmayın derim ben size. Evet, kısa eğitimleri gösterir. Mutlaka sertifikasını alabilirsiniz, belgelerini alabilirsiniz bu dönem.
Evet, noterlik, devlet ile ilgili resmi konular vardır. Bunları hallettiğiniz bir dönemi de işaret edebilir. Trafik söyledik, yakın çevre, evet. İletişim çok önemli. Evet arkadaşlar, ne dedik? Üçüncü ev, dokuzuncu ev ve on ikinci evle ilgili konular. Gizli, saklı konularla ilgili olduğu için bazı sizden gizlenen sırları da öğrenebilirsiniz. Sizin de bazı gizlediğiniz konular, böyle sırlar varsa açığa çıkabilir bu dolunay dönemi arkadaşlar. Tamam, şimdi evet, nasıl güzel bir şekilde kolaylıkla geçiriyoruz bu dolunayı. Her hafta olduğu gibi bakın çok önemli. Bakara, Bakara suresinin son iki ayeti, iki yüz seksen altıncı ayeti Amener Resulüdür arkadaşlar. Ve Peygamberimizin Miraç gecesi ona verilen üç hediyeden biridir Amener Resulü ve arşın hazinelerinden biridir denilir bu ayet için arkadaşlar. Ve diyor ki Allah hiç kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Ama bu bir teselli değil, bu bir sorumluluktur. Evet, bu zahiri anlamıdır ama batini anlamı şudur arkadaşlar. Sana yüklenen kapasitenin daha ötesinden sorumlu değilsin ama sana yüklenen kadarından sorumlusun. Kaçış yok demektir. Ve ayetin de devamında diyor ki Rabbimiz ne olur bize kaldıramayacağımızdan fazla yük yükleme. Arkadaşlar Allah bize kaldıramayacağımızdan fazla yük yüklemez. Ama biz bazı hatalarımızdan ve yanlış kararlarımızdan dolayı yükler ediniyoruz ve hayat neden böyle zor diyoruz ya da bu nasıl kader böyle diyoruz. Hayır, biz bazı bizim hayata geliş amacımız var. Varoluş amacımız var. Bak kapasitemiz var. Ona göre yükleniyoruz. O kendi yüklediklerimiz. Nasıl ayırt edebiliriz? Mesela Allah'ın verdiği yük arkadaşlar şöyle. Yoruluruz ama tükenmeyiz. Mutlaka bir anlamı vardır. Boşuna değildir. Ne yapman gerektiğini bilirsin. Kaçsan da aklın kalır o işte. Tamam mı? O yükte. Ama kendi eklediğimiz yükte bir suçluluk duygusu vardır. Huzur yoktur, pişmanlık vardır. Şöyle cümleler geçer. Keşke böyle yapmasaydım, herkesi memnun etmeliyim gibi. Bunları hissediyorsanız bu bizim kendi edindiğimiz yüklerdir. Allah'ın verdiği yük değil. Bakın ayette açık açık Allah yük demiş. Çünkü biz dünyaya ruhumuzun tekamülü için geldik. Olgunlaşması için geldik. Allah'ın verdiği yüklerde bizim zaten ruhumuz olgunlaşıyor, büyüyoruz, gelişiyoruz. Buradan anlayabiliriz zaten Allah'ın verdiği yük olduğunu. Ama kendi edindiğimiz yüklerde ise aşağıya çekiliriz, düşeriz, bir yetersizlik hissi vardır arkadaşlar. Oradan da ışık hızı uzaklaşırız. Mutlaka inşallah ayırt ederiz bu yükleri, anlamını. Tamam mı arkadaşlar? Evet, bakalım. Şimdi her hafta olduğu gibi güzel kartım, yeni gelen arkadaşlar için tarot kartı değil niyet kartı diyoruz. Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Allah yazdığı kaderi silerim diyor Ra'd suresinde, değil mi? Bakalım sevgili ikizler sana bu dolunayda Hayal. Bak ne dedik? on birinci ev hayaller ve hedefler demedik mi? Senin bak hayallerin hep hayal kur. Asla bu ama Satürn zaten sana gerçekleştirmek için destek atacak. Hayallerini bir bir gerçekleştiriyoruz ve Nisan iki bin yirmi sekizden sonra sevgili ikizler tek tek seni seyrediyoruz. Görüşürüz. Love you. Ve flörtlerle ilgilidir. Bir flörtüm vardır ama ilişkiye başlamadan bu flört bitebilir.